Taliplerin gelmeye başladı. Farkında mısın arka arkaya?
Evet.
Hadi bakalım Vedat Bey gelsin bu kez.
Dedim ben de resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de, resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada ben burada, ben de özledim ben de, ben de özledim ben de. Resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de, resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E sen rap söylemiyor muymuşsun ya?
Rap de söyleriz, sıkıntı yok.
Ha rap söyle yazıyor burada. Böyle.
Ebun Hanım'la rap de söyleriz, sıkıntı yok yani. Tabii tabii.
Aa, Ebun'la rap.
Bu arada kandiliniz mübarek olsun.
Senin de hayırlı.
Zuhal Hanım sizin de.
Sağ ol canım, sana da hayırlı kandiller.
Teşekkür ederim.
Nereden geldin?
Kilis'ten geldim, uzun yoldan geldim. Ebun için geldim.
Oo, Kilis'e de selamlar. Kilis mutfağı.
Evet, Kilis Mutfağı.
Meşhur Kilis mutfağı geldim, çok severim.
Evet.
Ebun, Vedat geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebun Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Kendiniz biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. 20 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Ablamla birlikte kalıyorum. Özel sektörde çalışıyorum. Spor yapmayı seviyorum. Öyle yani.
Aileniz bilgisi var mı? Yani aileniz bilgisi var mı burada olduğunuz?
Efendim? Tabii tabii. Ailemin haberi var.
Sakin misin?
Ya yerine göre yani. Karşındaki insana bağlı. Sakin oluşum.
<laughs> Kıskanç mısın?
Biraz.
Hmm. Neler seviyorsun yani?
Neler seviyorum?
Evet.
Hobi olarak mı söylüyorsunuz?
Evet.
Şarkı söylemeyi seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Spor yapmayı seviyorum. Gezmeyi seviyorum. Öyle yani.
Niye ben seçtin? Niye beni seçtin?
Niye sen? Ya duruşun, bakışın, şarkı söyleyişin, sıfatın hoşuma gitti. Uzun yoldan geldim bizzat sizin için.
Teşekkür ederim.
Öyle yani.
Tamam.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Paravan açıldıktan sonra sen İngilizce, ben rap bir şarkı söyleyelim istiyorum.
Söyle. Hı.
Sen de istersen eğer.
Aa. Vedat aşk acısı yaşamış ve bu acı onu şarkılarla buluşturmuş. Müzikte şifa bulmuş, tedavi olmuş.
Evet. Evet. Evet.
Aşk acısını öyle mi unuttun?
Evet. Yani şarkılarla anlatıyorum kendimi.
Ama öyledir ama müzik böyle bir şeydir yani.
Yaşadığım hayatı. Tabii canım. Öyle yani.
Rap söylüyorsun, baklava seviyorsun, acı yemeği seviyorsun.
Evet. Evet. Evet, seviyorum.
Wow.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Normalde spor yaptığım için, sporla ilgilendiğim için kendime dana eti yapıyorum, köfte yapıyorum.
Dana eti köfte.
Pilav yapıyorum. Öyle yani.
Vay güzelmiş.
Evet. Sormak istediğin başka bir şey var mı bana? Bana karşı.
Yok.
Peki, rap yapmak istiyormuş, o da söylesin diyor. Tamam mısın?
Tamam.
O zaman açalım biz paravanı, neler olacak görelim.
Tamam.
Haydi bakalım.
Merhaba.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Ne oldu rap'e?
Şarkı söyleyelim. Yani
He?
Tamam. Şarkı
Evet, biz onu
karşılıklı söylemek isterim.
söyleyelim.
bekliyoruz.
Siz İngilizce söyleyin, ben ortalarda girerim.
<laughs>
Tamam.
Sıkıntı yok yani.
<laughs>
Gelirim diyorsun bir şekilde, orta yolda buluşuruz.
Evet. Heh.
Teşekkürler. Hareketli şarkı değil mi?
Evet, hareketli olsun. Her türlü girerim yani, sıkıntı yok.
Oh yeah.
In my team...
Yo yeah. Efendim?
Tamam söyle.
Tamam, sizi dinliyorum ben.
Ne çıkacak ortaya çok
Hayır, bir şey söylüyorum.
Siz söyleyin ki ben ona göre söyleyeceğim ben.
merak ediyorum. Şu an çok merak ediyorum.
Happy söyleyeceğim.
Happy.
Tamam.
Evet, bakalım.
Hareketli mi?
Evet.
Tamam. Dinliyorum.
Pharrell'den Happy. Biliyor musun?
Yok, bilmiyorum. Ama öğreniriz yani.
Nasıl eş?
Belki aklına...
Ben uydururum, sıkıntı yok. Söylerim ha.
Tamam o zaman anladım. İbrahim tarzında o da.
Evet.
Evet.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon, I can go to space. With the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, clap along if you feel like happiness is the truth.
Yeah, bir sen vardın kalbimi çaldın, o güzel kalbini benden aldın.
Because I'm happy, clap along if you know what happiness means to you.
Bir beni bilsen, beni sevsen, sen beni yalansın, sen beni sevsen.
Because I'm happy, clap along if you know that that's what you want to do.
Alıp gideceğim ben seni seveceğim, yalan bu yarım acını çekeceğim. Bir bana baksan yanıma yanaşsan, elleri tutup aşkına bassan.
Because I'm happy.
Seven de gidecek, aşkımı sevecek, yalan bu yarım maçlar bitecek. Sus kes lan bir de beni dinle, bak atıyor kalbim bir daha da gelme. Bir bakışına ben köleyim bebeğim, sadece sana sadece sana geleyim. Yalan bu aşkını alıp da gideyim, eller bilsin ben seni seveyim. Yeah.
Güzel.
Umarım Farel dinlemiştir. Size yeni bir teklifle gelebilir. Hoş oldu çünkü. İyi bağladın ha.
Evet.
Değil mi?
Siz öyle diyorsanız öyledir.
Yo yo güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Yani yaparlar ya böyle şarkının içerisinde bir rap kısmı.
Evet.
Öyle oldu sanki.
Evet.
Değil mi Ebun?
Evet, çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok beğendim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Biraz yorum alalım ya çiftimizle ilgili arkadaşlar. Uğur.
Uğur abiden almak istiyorum.
What do you think Uğur?
Yorum. Veya İbrahim abi de olabilir.
İbrahim abi de olur.
Mehmet Edis Bey de olabilir.
O da olur. Olur. Evet.
Vedat hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum kardeşim.
Ben de seni seviyorum abi, baş tacısın.
Çok sıcakkanlı, sempatik bir... Muhammed bir saniye. Çok eğlenceli, eğlenceli bir kişiliğin var.
Bunlar didişiyorlar sürekli.
O yüzden Ema'nın sana... Ema mıydı?
Evet.
Ebu.
Ebu, şans vereceğini düşünüyorum.
Evet.
İnşallah hep mutlu olursun canım kardeşim.
İnşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Amin Muhammed, senin de başını inşallah.
Peki uzat hemen İsmail'le Mehmet Ediz'e. Onlar da iyi ikili oldular orada.
Vedat hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, sağ ol abi.
Uğur'a katılıyorum. Çok tanıdım bir insan kendisi. Aslında çoğu kişi de tanıyor.
Evet.
Çok neşeli, eğlenceli bir insan. Gerçekten bir şans vermeni isterim yani. Pişman olmaz.
Seni bir yabancı bir aktör var, benzetirler mi birine? Jared Leto diye.
Yok.
Bulsanıza hemen DSF olarak verin. Jared Leto. Çok ünlü bir oyuncudur.
Evet.
Çok benzettim, acayip benzettim seni.
Doğrudur. Aslında benzetiyorlar da. Yani yabancı isimlere benzetiyorlar.
Evet. Çok benziyorsun.
Yabancı bilmediğim için. Evet.
Gerçekten. Çok önemli bir oyuncudur.
Doğrudur.
İsmail?
Vallahi ben çok yakışırım. İkisi de çok tatlı. Zaten kardeşimi ben küçüklüğümde biliyorum abla.
O nereden biliyorsun ya?
Daha önce TV'ye çıktı arkadaş.
Zuhal Hanım
Öyle mi?
Hatta Depresyon Style diye çıktı.
aslında videom...
Çok komik.
Ha.
Zuhal Hanım.
Oradan.
Getirin bana bir bilgisayar.
Depresyon.
Ben hemen YouTube'dan yazıp bakayım şurada hemen.
Depresyon style'a. Hemen çıkıyor zaten.
Canlı canlı.
Evet.
Yani ben olumlu olmasını isterim yani. Vallahi çok yakıştırdım.
Herkes de seviyor seni Vedat, vallahi ne güzel. Var mı başka locadan? İbrahim Bey?
Evet.
Meslektaşınız rapper. Evet.
Ben onun gibi rap söyleyemiyorum abla. Zaten İngilizcem de yok biliyorsun.
Evet.
Aynen Vedat'ı ben buradan daha önceden geldiğinde de tanışmıştık
Evet,
Evet.
kardeşim. Çok sevecen, sıcakkanlı bir arkadaşımız.
gelmişti daha evvel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani ikiniz de, Ebu da burada yeni olduğu için ikiniz de birbirinizi burada daha iyi tanıma şansınız olmadı. Çünkü siz de şarkı söylediniz. Vedat da şarkı söyledi. Bence çaya çıkıp birbirinizi daha iyi tanıma şansı bulabilirsin diyorum.
Ben
Evet, ikisi de müziği çok seviyorlar. Bakalım.
Zuhal abla, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Özgür.
Arkadaşımın söylediği Depresyon Style diye bir parça vardı, onun söylediğini. Onu söyleyebilir misin? Çok güzeldi o.
Depresyon
Tabii tabii.
Depresyon Style.
Style'a.
Söyleyebilirim.
Söylesin, olur.
Hayatta söyleyebilir miyim? Hayatta.
Nasıl istersen.
Tamam.
Meşhur herhalde bu şarkısı.
Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor, yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor, kalbim acıyor. Joje, ben seni deli gibi severken yarım, sonunu da bilemedim, ben ne eder ettin. Çağırmasan da ben yine geldim, seni ben sevdim, sana yemin ederim. Gözlerim ağlar, bedenim sızlar, sen yoksun ya, kalbim yanar. Yansa bu kalbim yine sana ağlar. Aşkımı bilemezsin ki sen yar, yine sana deli gibi bağlamışken, gecem gündüzüm ayırt edemezken, ben seni kalbimden atamazken sen gittin. Elleri seçtin, deli gibi benimi, sana bağlandım. Sen benim aşkım, sen benim her şeyim. Son nefesimle bak ben severim. Sen iste benden, ömrümü veririm. Son sözlerime geldim ben de, yine sana yazdım ben bu bestede. Sen beni hiç mi hiç sevmesen bile ben seni ölümüne sevdim aşkım. Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor, yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor. Teşekkür ederim.
Ebun, kararını öğreneyim Vedat'la ilgili. Bir çay içecek misiniz?
Yani şu an kendimi tam olarak ifade edemiyorum. Dışarıda çay içtiğimiz zaman kendimi daha iyi ifade edebilirim.
Yani.
Yani. Yine de kararına saygı duyarım yani.
Olmuyor Vedat.
Joje.
Olmuyor. Aa bak Jared Leto.
Zuhal Hanım bu mu?
Gel, gel buraya, gel gel. Allah aşkına. Yemin ederim benziyorsun.
Oh.
Sanki.
Geçsene bir şöyle bir dur sana zahmet. Benzemiyor mu abi? Ben gözüm çok iyidir bu konuda.
Teşekkür ederim.
Aslında benzerlik var Zuhal Hanım ya.
Benziyorsun ya, gözler mözler aynı valla.
Var var. Evet.
Evet. Ben bu konuda iyiyimdir yani, gözüm iyidir bu konuda. Evet.
Düşünüyorum. Çok güzel şarkı söylüyorsun.
Siz de çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Şarkınız falan.
Olmuyor bir türlü olmuyor. Ebun bize kararını söylemiyor. Hadi. Vaktimiz azalıyor Ebun'cum.
Özür dilerim. Kararımız olumsuz. Kusura bakma.
Yok, kusura bakmıyorum ya.
Wrong decision. Vedat.
Olumsuz.
Efendim.
Ya çok sempatiksin. Daha evvel de gelmiştin.
Evet.
İsteriz sen devam et bizle.
Tamam ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yer var mı? Bak orada bir yer var.
Tamam, he.
Otur hemen. Ebun da geç.